Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Redbal 4 oynuyoruz arkadaşlar. Dün Brawl Stars oynamıştık. Bugün de Redbal 4 oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ormanın derinliklerini oynuyoruz. Çünkü ben YouTube'a yani dünkü videoyu atmadan önce Yeşil Tepeleri bitirmiştim. Mecburen ormanın derinliklerini oynuyoruz. Ormanın derinliklerinde 17. level'da kalmışız. Hemen girelim 17. level'a. Checkpoint'imizi alalım. Kareleri. Evet, gene altın yaptık arkadaşlar.
Eski telefonunu satmanın kolayı EasyCep.
Hiç ölmeden
Hemen EasyCep.com'a gir, formu doldur, ön fiyat teklifini al.
bu level'ımızı da geçmiş olduk.
Telefonunu sat.
Arkadaşlar arkadan kardeşimin sesi geliyorsa özür dilerim.
Kapından zahmet ve
O da video çekiyor şu an. O hiçbir yere atmıyor ama yine de video çekiyor yani canı istiyor çekmek. YouTube'a falan atmıyor. Basalım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Buradan hemen şöyle şu karenin tepesine. Tamam. Aa, benim en çok zorlandığım bölüm. Aa, öldük direkt. Ben bu bölümü geçemiyorum arkadaşlar. Sıkıntı orada. Oraya gidip hemen gelmesiyle birlikte ben bunu atacağım. Hadi git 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 git. Git çabuk git hadi. Evet geçtim. Tek de geçtim. Nasıl geçtim ben de bilmiyorum. Sanırım en zor bölümü geçmiş olduk. Bir de şu süreliler biraz zorluyor. Onlar biraz zor. Neyse. Ormanın derinlikleri boss'u var. Ay ninja kareler. En çok sevdiğim kareler arkadaşlar bu ninjalar. Ninja dansı yapıyoruz karelerle. Allah. Bir de hayya yapıyorlar ya Allah. Hayya yapıyorlar ya, ben onu çok seviyorum. Hayya holo yapacağız şimdi. Holo. En sevdiğim kareler. Burada işimiz biraz zor şimdi. Bir dakika. Tek canlı almam mümkün değil zaten de. En azından ana checkpoint de vermemiş. Ne kadar cani bir oyun. Heh. Holo.
Şimdi ölmemem lazım. Çıkalım. Buradan böyle buraya. Evet, şimdi oraya tıklayabilmem lazım. Tıkladım. Hemen geçelim. Burayı da geçmiş olduk. Level seviye 20. Şöyle çıkalım bir saniye. Hemen. Aa, dur. Bu biraz garip bir. Allah Allah, atmıyor ya beni oraya. İşte arkadaşlar bu Red Bull'da da bu sıkıntı var. Atmıyor sizi oraya. Tamamen çıkmasını bekleyeyim diyeceğim. O da olmuyor. Heh, oldu. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Direkt öldürelim hemen. Allah, hayır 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 ya. Nasıl becerdim ben bunu ya? Çok beceriksiz oynuyorum şu an. Siz de fark ettiniz mi benim böyle oynadığımı? Evet arkadaşlar, geri geldim. Ya burayı çok geçmem mümkün değil tekrardan. Ben neden böyle bir şey de yaptım onu da bilmiyorum. Aslında çıkılmıyor ya. Sorun orada. Bakın işte atmıyor kendini oraya. Attı. Tekrar çıktım. Bunu buradan çıkarmam gerekiyor galiba. Unuttum çünkü ben bayağıdır oynamıyorum bunu. Neyse. Galiba çıkaracağım ben bunu. Hugo yapamadım. O Hugo yapacağım. Çok istedim şu an. Canım çok Hugo yapmak istedi. İşte. Tek can. Hıh. Çıkmıyor ya. Burada sıkışmayayım da. Çık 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 çık. Allah Allah. Hıh. Benden de bir ninja hareketleri. Çıktım. Öldürdüm. Hola ho. Seni öldürmeden gitmem. İnadına. Seni öldürmeden gitmem. Altın yapıyoruz tüm bölümleri. Allah. Kapat. Burası neresi? Allah. Ninja kare. Holo. Gideceğim bir yer var mı? Şöyle bir bakayım. Buna buradan basacağım. Şöyle buraya çıkacağız. Hop. Bir dakika, bunun altındaki şeyi almadım ben.
Şöyle arkadaşlar. Allah kaldı orada ya. Bir daha alabilir miyim? Alamadım. Kaldı orada galiba. Neyse. Bir tane eksiğimiz olsun canım, ne olacak? Ay ölme ölme ölme. Canım yok çünkü başka. Hop. Hayır. Hayır. Ayarlayamadım kontrolleri. Ölme. Tamam sen öl. Tamam. Şu an iki canla devam ediyoruz. Tabii onu öldüremediğimiz için. O yıldızı alamadığımız için gitti. Allah. Eyvah süreli. Süreliler başladı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Can bitene kadar oynayacağım. İnşallah güzel yapabilirim şu an. Çünkü çok bilmiyorum. Şu an daha az dakika olmuş zaten. Hadi az dakika olmuştur diye düşünüyorum. Kaç dakika olduğuna dair bir fikrim de yok. Ay testere var. Tamam, kolaymış. Abo. Bu ne be? Buradan ana. Buradan karşıya mı gideceğim ki? Anlamadım. Karşıya gideceğim herhalde. Aynen. Evet. Bunu da altın bir şekilde geçtik. Seviye 23. Bunu öldüreceğim. Sonuna kadar bastım. Heh. Şimdi bakın. Bu biraz sıkıntılı. Şimdi bunu yapamama ihtimalim var. Yaptım. Yaptım tamam, yapamama ihtimalim vardı ama. Allah, tek can. Tek can. Öleceğim ama. Öleceğim. Ölsem bile sıkıntı yok. Videoyu durdururum arkadaşlar. Reklamımızı çıkarmam. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Reklamı izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, canı doldurup geldim. Hemen şöyle 23. level'a girelim. Level'ımız buymuş. Az önce yaptığımız level'lardan devam ediyoruz. Bitirmemişiz o level'ı. Tekrar yapmak zorundayız. Burayı tekrar yapmak zorundayım. Az önce saymamış.
Burada böyle virajı alıp dönüyorum. Öteki türlü olmuyor çünkü. Hemen yavaşlayıp hızlıca girdim. Şimdi burada bir ninja kare var ama ben de ninjayım. Sıkıntı yok. Hallederiz. Hallettik. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım. Hayır. Çıkamadım gitti ya. Hı, çıktım. Bunlar tahterevalli görevi görüyor bence biraz. Aa, bunu şey yapacaktım. Unuttum ya. Arkadaşlar Hello Neighbor videosu gelsin mi? Gelebilirse de ilk bölümün videosu gelir. Çünkü Hello Neighbor biliyorsunuz ki ilk bölümden sonrası artık paralı. Yani ücretli oluyormuş artık ilk bölümden sonrası. Ben çünkü yükledim bir kere Hello Neighbor'ı. İlk bölümü geçtim. İlk bölümden sonrası işte uygulamayı satın almanız gerekir falan diyordu. Yani gelebilirse Hello Neighbor bir bölümü gelir. Çünkü Allah gitti gitti. Yıldız gitti. Şimdi ben açmadan öldüreceğim. Öteki türlü benim işim zorlaşıyor. Açayım açmayayım. Açacağım ben. Ölsünler. Uğraşırdım normalde de şu an çok bir vaktim yok. Ne oldu? Az önce mutluydun. Ne oldu? Yok yok, alamam. Hayır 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 ya. Ben kaşındım ki, ben kaşındım. Ben niye öyle yapıyorum ki? Ben kaşındım. Ben kaşındım. Ben niye öyle yapıyorum? Aa. Çalıştırmıyorum. Allah. Yok, öldüm öldüm öldüm. İkisini birden öldürdüm. Tek kaldı. Yani öldürdü, ben öldürmedim de. Dur. Aldım, tamam. Geçtim, işte bu kadar ya. Aa, dur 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 dur. Aa, onu mu uzatıyor?
Tamam, bana zaten o lazım değil. Hayır, yetmedi. Şaka gibi. Şaka gibi arkadaşlar şu an. Allah Allah, şaka gibi ya. Allah Allah arkadaşlar, ama zıplıyorum gördüğünüz gibi oraya çıkmıyor. Niye öyle oldu? Çıktı. Ormanın derinliklerinin boss'u zordu galiba hatırladığım kadarıyla. Tamam, gene altın yapıp çıktık. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.